Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sıfırdan başlayacağız arkadaşlar. Ve otuz abone olmadan önce demiştim otuz abone olursak Brawl Stars videosu çekeceğim diye arkadaşlar. Yani unutmuştum arkadaşlar. Şimdi tekrardan yapıyorum arkadaşlar. Çok çok özür dilerim, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi çekeceğim arkadaşlar Brawl Stars videosunu. Evet, gördüğünüz gibi sıfırdayım arkadaşlar. Biraz hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Fark etmişsinizdir. Kupa ödüllerini al. Alalım bakalım.
Welcome to Star Park. New customers.
Gel bakayım arkadaşlar.
Stop right there! You forgot this! You
Girerken siz de kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Anladım. Oldu. Tamam. Bol al diyelim. Yok yani hiç hiç denemek istemiyorum. Şimdi oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi çok <laughs> kusura bakmayın, çok çok özür dilerim arkadaşlar. Unutmuştum. Şimdi başlıyorum. Aldım, aldım, aldım. El Primo öldüreceğim şimdi. Ama galiba öldürdüler beni. Hemen ölmek istemiyorum. Bunun için kaçıyorum. Özel gücüm açılsa zaten hepsini yok edebilirim. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Aynen saklan şuraya. Aha geldi, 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 geldi. Geldi, al şunu, al şunu. Aldık. Biz üçüz arkadaşlar. Dört savaşçı kaldı arkadaşlar. Biz aha hesaplaşmadayız. Bakalım kiminle hesaplaşacağız arkadaşlar. Aha El Primo ile. El Primo sekizden üç. Gel gel. Senin istediğin kadar yıldız topla. Allah'tan özel gücüm güçlü. Arkadaşlar bu arada cidden dediğim gibi özür dilerim arkadaşlar. Yani unutmuştum arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi aklıma geldi. Konuşamıyorum. Heyecandan öleceğim arkadaşlar. Ben dediğim gibi özür dilerim arkadaşlar. Ve kazandık. Arkadaşlar Eğer Brawl Stars videosu çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olun. Brawl Stars'la Minecraft, Brawl Stars'tan Car Parking çekeyim mi çekmeyeyim mi? Çek Car Parking mi çekeyim mi yoksa Brawl Stars'ta çekeyim mi, onu siz söyleyin arkadaşlar. Ben şu anda çıkış yapıyoruz. Evet, kupamız var. Aynen. Şerif'i biraz yükseltelim. Yükselt. Aynen arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar yeni savaşçı açıldı. Hangisi açıldı? Ve yeni savaşçımız Nita, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Tabii ben Nita'yı kullanmayacağım. Allah. Ben Nita'yı şimdilik kullanmayacağım. Gene ben yükseltelim. Bunun devi var arkadaşlar ama devi de çok güçlü değil. Ben yükselteceğim, bununla oynayacağım. Evet arkadaşlar, bu ilk oynadığımız levelde biz kazandık arkadaşlar. Bakalım şimdi kim kazanacak arkadaşlar. Tabii bu benim için biraz daha zor olacak galiba. Bu level adamlardaki kostüm çok güzel. Yani kostüm diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Karakterleri bayağı güçlü. Ben yeni başladım, tek Shelly ile Nitay var arkadaşlar. Nitay diyorum ya, Nita Nita arkadaşlar. Aa, yenildim. Şimdi tek yenildim. Güçlü oyuncu. Ah, yenildik arkadaşlar. Neyse, sorun değil arkadaşlar. Bir maçı biz tek tek kazandık. Neyse, tek tekrar oynayacağım arkadaşlar. Bakalım kaçta öleceğim arkadaşlar. Bu sefer ilk denemede dokuz öldük. Tekrar oynayacağım. Hoppala, şöyle şuradaki sandığı alalım. Kendimizi biraz geliştirelim. Şöyle. Tamam kurtuldum. Evet. Aradan yüz bulduk. Aynen, aynen, aynen. Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Tamam, dev bize doğru geliyor. Bir tane daha vursam öldü. Bakalım kaç kişi olacak, kaç kişi hayatta kaldık. Yani beş kişi oyunda kaldı arkadaşlar. Aha, üç kişi. Acaba hesaplaşma nasıl olacak? Onu çok merak ettim.
Aha Nita dört ben beş. Ya da Nita dört ben dört dört işte karıştırdım sayıları. Allah kaç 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 kaç. Öldük ya. Neyse bir şey olmaz. Üçüncü ya da dördüncü. Bakalım. Oo, üçüncü sıra. Artı yedi puan. Evet arkadaşlar şimdi başka bir başka sunucuya katılabiliriz. Yeni sekizimizi alalım. Yeni server. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi ben sözümde çok iyi duramadım arkadaşlar. Özür dilerim bu arada tekrardan arkadaşlar. Tabii bu sefer sizin için kazanacağım arkadaşlar. Bu sefer sizin için kazanacağım. Aa öldük gene öldük. Ama bu sefer beşte öldük yani çok da kötü değil yani. Yani ondan ölmekten iyidir. beşte öldük. Neyse biz tekrardan oynayacağız. Bu sefer gene hayatta kalmaya çalışacağım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar biraz hastayım. Ağzımdan falan ses çıkıyor arkadaşlar. Yine burnumdan çıkacağım arkadaşlar. Çünkü nefes alamıyorum yoksa arkadaşlar. O yüzden şöyle aha aldık. Acaba ben de mi şey kullansam ya? Can yenile, can yenile gene. Bu sefer öldük. Arkadaşlar ben diyorum ki yedinci sıradayız. Arkadaşlar ben diyorum ki bir, bir Nita'yı kullanma zamanı geldi ya. Nita'yı kullanalım bakalım. Bakalım yenebilecek miyiz? Arkadaşlar dediğim gibi eğer Brawl Stars videolarının da gelmesini istiyorsanız yani kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrardan başladık. Bunun özel gücü ne? Yukarıdan atmıyor sorun. Atıyormuş, atıyormuş ben bilmiyorum. Oo bayağı güçlüymüş Nita. Can yenilensin. Bayağı can götürüyor. Oo. Saldır saldır dostum. Tamam. Anladım. Nita'yı da ben biraz küçümserim ama güçlü oyuncuymuş. Aynen. Gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Aha iki tane Nita var. Biri ben. Diğerinin adını da bilmiyorum ama o da Nita. Onun da karakteri Nita. Ben şöyle yavaş yavaş sıralayayım. Aynen. Biz burada bekleyeceğiz zaten. Özel gücümüzü de açarız.
Hoppala. İkinci devi çağır. Aynen. Şöyle alalım bakalım. Evet, sekiz tane var. Reis öldürürsün. Ayı da beni korusun diye. Ama zaten koruyor ki. Hoppala. Özel güç. Aynen. Aynen aynen. Yendik. Evet. Evet arkadaşlar, yendik. Böyle Nita'yı bir seferden sonra tekrardan güçlendireceğim arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bakalım. Hop. Girdik arkadaşlar. Sandıklar fazla ama ben çok alamıyorum. Burada da gene bir tane, iki tane Nita var. Birisi kostümlü tabii. Hı, tamam. Haydi bakalım arkadaşlar. Bunu şey yapalım. Aldık. İşlemedi, işlemedi, işlemedi. Canımız var ama biz gene de yeniledik. Ama boş gidiyor, boşa gidiyor. Boşa gidiyor, aynen boşa gidiyor. Boşa gidiyor, boşa gidiyor. Boş. Evet arkadaşlar, şu anda neredeyse kaçıyorum. Aha öldük, öldük. Ha dur dur. Tamam, canımız yenileniyor. Canımız yenileniyor. Canımız tam değil. Canımız tam değil, canımız tam değil. Evet arkadaşlar, şu anda kaçıyorum. Çünkü kaçmazsam benim işimi bitirecek. Evet, kaçtım. Bir tane şuradan yapabilirim ama yapmak da istemiyorum da neyse kalsın. Gel. Aha, hesaplaşma. Hesaplaşmadayız. Ay öldür, ay öldür, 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 öldür. Aynen ve kazandık. Nita bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Şimdi tabii ki Nita'yı biraz güçlendirelim arkadaşlar. Nita'yı güçlendirmişsek tamam diyelim. Şöyle girelim dükkana. Şöyle şöyle arkadaşlar, yeni buranın adı neydi? İşte savaşçılarmış arkadaşlar. Şöyle Nita'yı bir level hatta bir level daha artık saçma kimse diyorum. Böyle burada neler var?
And I rise into the sky.
Şu yana arkadaşlar Brawl Stars çok bilmiyorum ama oraya sonra bakacağım arkadaşlar. Yani tek isteğim savaşmak. Nita da bayağı güçlüymüş, artık daha da güçlü arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine. Arkadaşlar bu arada tekrardan çok çok özür dilerim arkadaşlar. Söylediğimde tam tutamadım ama aklıma geldi arkadaşlar. Haydi bakalım. Bu karakter bayağı zorluyor beni arkadaşlar. Bakın kaçta kaç can bıraktı. Ben gene sıyrılıyorum. İkisini aldım. Biraz daha uzun olsaydı öldürürdüm ama. Neyse kalsın. Evet arkadaşlar. Evet biz artık bir şey yapamaz. Evet kaçta kimin canı kaç kaldıysa pek önemsemiyorum. Aldım aldım. Aha. Dört oyuncu da dört oyuncu. Ve bu sefer de yendik. Arkadaşlar bu yen bu yenmelerin size hediye ediyorum arkadaşlar. Yani bunlar size hediye ediyorum, öyle diyelim daha doğrusu arkadaşlar. Hadi bakalım tekrardan aynı sunucuya gireceğim arkadaşlar. Ana başka sunucuya girip de videoyu kapatırım. Evet. Hem de yanımızda iki tane kutu var. Allah geldi geldi geldi. Geldi en güçlü karakter. Neyse neyse kaçtık kaçtık. Hop. Özel gücümü kullanmak istemiyorum ama yani nerede gelişirken bizim özelliğimiz var. Hoppala. Aldım. Evet arkadaşlar. Adamı neredeyse pusuya düşürdük. Neyse biz koşalım bakalım arkadaşlar. Koş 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 koş. Üç kişi kaldı arkadaşlar. Bakalım yok yok neyse. Hesaplaşma. Çıkalım ortaya. Aa, öldü. Neyse bir şey olmaz. İkinci sıradayız.
Arkadaşlar bu son mu? Bu son maç arkadaşlar. Şöyle basalım, bastım. Ne çıktı? İyi. İyi arkadaşlar. Şöyle oynaya tıklayalım. Acaba bunu yenebilecek miyiz arkadaşlar? Buradaki kişilere bakalım. Hmm, yenmemiz biraz zor. Şu üç yüz var arkadaşlar. O bir de bana iki saattir gaz fırlatan karakter. Bunu. Evet arkadaşlar şu anda evet arkadaşlar bir tane daha vursam özel gücüm açılacak. Özel güç çağırdım. Evet, harikasın, harikasın. Harikasın, canımız da olsun. Ayıyı çağırdık tekrardan. Aha. Alalım bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Şöyle. Koş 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 koş. Aha Nita. Nita geldi. Aldık. Bizim altı puanımız var ona göre. Evet arkadaşlar. Hesaplaşmadayız arkadaşlar. Ben şöyle özel gücümü çağırayım arkadaşlar. Sonuçta bu biraz güçlü ama bizim de özel gücümüz kötü değil yani. Oo, tekrardan kazandık. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bu arada sizden tekrardan yine özür diliyorum arkadaşlar. Biraz sözümde pek tutamadım ama yani hatırladım şimdi arkadaşlar. Aradan bayağı bir zaman geçti. Aylar falan geçti. Bir iki üç beş ay geçti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer Brawl Stars videolarının da gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olun arkadaşlar. Tekrar dedim. Neyse dostlar, hadi görüşürüz.